Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Gaziantep yöresine özgü güzel sütlü bir tatlı hazırlayacağız. Zerde sütlaç hazırlayacağız. Sütlaç ayrı, zerde ayrı aşama olarak iki aşamadan gerçekleşmektedir. Öncelikle sütlacımızı hazırlayacağız. Şekersiz, zerde şekerli olarak hazırlanır. Sütlacımızda pirincimizi sütle kaynatmak yerine suyla kaynatacağız ki çiğsi kalmaması adına. Zerdeyi de biz e, safran, hasbir deriz. Bununla e, yaparız. Batı yöresinde farklı olmaktadır bu. Zerdeçal kullanılıyor. Bununla, e, bundan farklı bir tariftir. Eğer e, Gaziantep yöresine ait zerde sütlacı deneyecekseniz mutlaka siz de has bir safran kullanın derim. Az önce aktardığım gibi sütle kaynatmamak, çiğsi ka-, kaynatmıyoruz çiğsi kalmaması adına. Bir su bardağı suyu da yarım fincan pirinci haşlayacağız. Yumuşayana kadar haşlayacağız. Zaten siz de göreceksiniz haşladığımızda suyunu iyice çekmiş olacak. Ardından suyumuzu ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı nişasta ilave edeceğiz. Mısır nişastası ilave edeceğiz içerisine. Evet, sütlacımızı iyice kaynattık. Kaynadıktan sonra mutlaka yarım saat iyice kaynatın, karıştıra karıştıra özlü olması gerekiyor. Dilediğiniz şekilde sunum kaseleri tercih edebilirsiniz. Yarım ölçek koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Çünkü üzerine e, zerdesini hazırlayacağız. Ve e, mutlaka buzdolabında en az iki saat, eğer vaktiniz varsa tabii ki beş saat gibi bir süre e, mutlaka dinlendirin. Üzeri kaymak tutacaktır zaten sütlaçlarınızın. Az önce de gördüğünüz gibi e, sütlaç tarifimizde iki buçuk su bardağı süt, bir tatlı kaşığı mısır nişastası, yarım fincan pirinç kullandık. Öncelikle bir su bardağı suda pirinçlerimiz suyunu çekip yumuşayıncaya kadar güzelce haşladık. Sütünü ve nişastasını ardından ilave ettik. Şimdi ben bu hazırladığım yarım ölçekte kaselerime koyduğum, siz farklı kasede tercih edebilirsiniz. Sütlaçlarımı dinlendireceğim. Ardından e, siz zerde işlemini mutlaka dinlendikten sonra tamamlayın. Ben video aşamasında olduğumuz için hemen e, dinlen çekimi devam ediyor olacağım. Zerde tarifimiz için de e, iki buçuk yine su bardağı su, yarım fincan pirinç kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı mısır nişastası kullanacağız. Zerdemiz şekerli olacağı için bir buçuk su bardağı da şeker ilave edeceğiz içerisine. Ama eğer şeker oranı sizin için fazla gelebilecekse, az şekerli istiyorsanız bir su bardağı ilave edin. Daha sonrasında tadına bakarak da şekerini ilave edebilirsiniz tatlınız için.
Evet, gördüğünüz gibi kaselerimi aldım. Önce oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Sonra buzdolabına kaldıracağım. Zerde işlemimize geçelim. Tarifini aktardım. Açıklama yazısında da bulabilirsiniz. Tarifin açıklama yazısında tüm malzemeleri aktaracağım sizlerle birlikte. Suyla birlikte şeker, e, pirinçlerimi kaynattım. Hemen şekeri eklemeyin. Çünkü e, çiğsi kalacaktır. Pirinçlerinizin pişmesini önleyecektir. İyice kaynayıp yumuşadıktan sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ocakta kaynatacağız ve safran e, işlemimizi safran kaynatacağız suda. İçerisine ekleyeceğiz. Güzel bir renk katıyor. Safran hem sağlık açısından da güzel bir bitkidir. Gaziantep yöresinde bu şekilde yapılır. Batı'da e, farklı yapılıyor. E, özellikle sünnet törenlerinde etli bir yemeğin yanına hazırlanıyor. Bunun da lezzeti gerçekten güzel. Bunun tarifini de zaten sizlerle paylaşmıştım. Şimdi kaynatmaya götürüyorum zerde, e, zerdemi. Bunun da kıvam alması için güzelce kaynaması gerekiyor. Evet, safran için bir pardon evet safranı kaynatacağımız safran için bir bir buçuk fincan suyumuz var. Suyun içerisine bir tatlı kaşığı dolusu safran ilave ediyoruz. Güzelce bir beş dakika kadar kaynatacağız. İyice rengini suyuna verecektir. Göreceksiniz. Bunu da zerdemiz için kullanacağız. Kaynadıkça e, rengini suya veren bir bitki. Dediğim gibi beş dakika mutlaka kaynatın. Kaynatma işlemimiz tamamlandı. Süzgeçle rengini görüyorsunuz zaten. Zerdemizin içerisine ilave ediyoruz. Hemen rengi, e, kokusu değişiyor zaten. Siz de denediğinizde göreceksiniz. Bu şekilde kıvam alıncaya kadar, yani bir yirmi dakika kadar güzelce karıştırarak kısık ateşte kaynatıyoruz. Kıvamlı olması gerekiyor tatlımızın. Evet, zerdemiz de hazır. Buzdolabında iki saatten fazla ben dinlendirdim. Üzerleri kabuk bağladı sütlaçlarımın. Siz de mutlaka bu şekilde göreceksiniz zaten.
Kabuklanmış olduğunu. Kaymak tutmuş deriz açıkçası. Görüyorsunuz yakından da. Üzerleri kaymak tutmuş ve sunum kaselerimize sıcaklığını attıktan sonra zerdemizi de sunum kaselerinin üzerine alıyoruz. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fıstık ya da fındık da ilave edebilirsiniz. Biz sade olarak servis yaparız Gaziantep'te. Çok sevilen e, özel bir tatlıdır bizler için. Özel bir sütlü tatlıdır. Yapımı da gördüğünüz gibi e, gayet de pratik oldu. Sevdiklerinize ikram edin. Eğer videomu izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. İzlediyseniz afiyet olsun. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle.